Referans yöneticisinde verilerin sunumu ve analizi için tematik haritalar oluşturulabilir. Veri tabanında girilmiş olan özgün ya da sayısal değerler için kolon değerine göre farklı konularda tematik haritalar oluşturulabilir. İşlemlere başlamadan önce proje menüsünden aç işlemi ile Ankara NCZ dosyasını aktif projeye yükleyelim. Örneğin Ankara'daki ilçeleri adlarına göre tematik harita yapalım. Bu işlem için araçlar menüsünden referans yöneticisi işlemine girilir. İlçe referansı üzerinde fare sağ tuşu ile açılan menüden özellikler işlemine girilir. Referans özellikleri penceresinde tematik harita sekmesine geçilir. Burada tematik harita kısmından birçok alternatif yöntem ile tematik haritalar oluşturulabilir. Sol tarafta bulunan tematik harita kısmından tematik harita yapım yöntemi seçilir. Pencere üzerinde yer alan özgün değerler makrosu satırının yanındaki artı butonu ile bir makro tanımlanır. Alfa sayısal kısmından ilçe adı sekmesi seçilir, tamam ile işlem bitirilir. Seçim sonrası aralıklar otomatik olarak ekrana gelecektir. Otomatik olarak gelen seçenekler tek tek ya da toplu halde değiştirilebilir. Gerekli ayarlamalardan sonra tamam ile işlem bitirilir. Verilen değerlere göre tematik harita oluşturulmuştur.